Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda galerinizdeki resimleri nasıl gizleyebileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle galerimi size göstermek istiyorum. Görüldüğü gibi galerimde 4 resim mevcut. Bu 4 resim özel bir resim olduğunu varsayalım. Ben bu özel resmi kimsenin görmesini istemiyorum. Galerinizden gizlemeniz için yapmanız gerekenlere hemen geçelim. Öncelikle Play Store uygulamasını açıyorsunuz. Üst bölümdeki arama bölümüne Lock My Pics yazıyorsunuz. Çıkan arama sonuçları üzerinden fotoğrafları ve videoları gizleyin. Lock My Pics Kasa uygulamasını cihazınıza yüklüyorsunuz. Uygulamayı yükledikten sonra açabilirsiniz. Uygulamayı ilk açtığınızda sizden şifre oluşturmanızı isteyecektir. Şifrenizi bu ekran üzerinden oluşturabilirsiniz. Gelen depolama iznine de izin vermeyi unutmayın. Hemen ben basit bir şifre oluşturuyorum. Şifrenizi eğer unutursanız diye e-posta adresi de girmeniz gerekiyor. Ben de daha önce uygulamayı kurduğum için e-posta adresi istemedi. Şu an galerimdeki 4 resim burada da mevcut olarak gözüküyor. Ben bu resimlerden 3 tanesini gizliyorum. 3 resmi içeri aktar diyerek aktardım. Resimleri içeri aktardığımızda bize iki seçenek sunuyor. Bu seçeneklerden ilki resmi tamamen gizlemek. İkinci seçenek ise resmi uygulamaya alıyor ama galeride de tekrar görünür kılıyor. Burada bizim işimize yarayacak olan seçenek ilki. İlk seçeneği onayladıktan sonra sonraki diyoruz ve resimler galeriden tamamen silinmiş olarak gözüküyor. Hemen size de göstermek istiyorum. Galerimi açtım ve görüldüğü gibi diğer 3 resim kayboldu. Eğer bu 3 resmi tekrar geri yüklemek istiyorsanız uygulamaya giriş yapmanız gerekiyor. Uygulamaya giriş yaptım. Gizli resimler burada. Bu 3 resmi buradan kilidi açma ikonuna basıyorum ve kilidini aç diyorum. Kilidi açtıktan sonra uygulama üzerinden silinip silinmeyeceğini soruyor. Silebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Resimleri galeriye taşımış olduk. Hemen size göstermek istiyorum. Galeriye gelen resimler Lock My Pic Unlocked yazısı altında geliyor. Yani direkt resim olarak gelmiyor. Uygulamanın çalışma mantığı kısaca böyle. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.